Yediğim en büyük dost kazığını anlatıyorum. O zamanlarda lisenin başındayım ve okuldaki bir çocuktan inanılmaz hoşlanıyorum. Resmen çocuğu göreceğim diye her gün hazırlanıp hazırlanıp okula gidiyorum. O zamanlarda bu konuyu tek bilen kişi sınıftaki yakın arkadaşım ve ben çocukla fotoğraflarımı yan yana şoplayıp şoplayıp arkadaşıma atıyorum. Ki yani hoşlandığı kişiyle fotoğraflarını şoplayıp yan yana koyan tek insanın ben olmadığına eminim. Çünkü bunu yapmak gerçekten inanılmaz eğlenceli. Neyse, bu çok beğendiğim çocukla okulda arkadaşım aynı kursa denk düşmüşler. Ben de hani arkadaşıma dedim ki biraz samimi olup arkadaş olmaya çalış ki hani sonradan biz de bir araya getir. Arkadaşımla bu çocuk bizim aynı planladığımız ve istediğimiz gibi samimi oldular. Ben de bazen bunların böyle kurs çıkışına gitmeye falan başladım ki hep beraber böyle oturup çay kahve falan içelim. Bir yerden sonra çocuk ve arkadaşım gerçekten çok samimi olmaya başladılar ve ben yavaş yavaş böyle arkadaşımı sorgulamaya başladım.
Annesini ve babasını abone olup beğensin, yoksa anne ve babasını sevmiyordur.
Ama tabii ki arkadaşıma çok güvendiğim için ve hiçbir şekilde böyle bir şey yapmayacağını düşündüğüm için de çok fazla sorgulayamıyordum. Yani bu hikayenin devamında aralarında bir şey yaşanacağını düşünüyorsanız yanlış düşünüyorsunuz. Böyle bir şey yaşanmadı. Aksine arkadaşım beni ifşaladı. Neymiş, galeride bir şey gösterirken yanlışlıkla benim ikimizi yan yana şopladığım fotoğrafları ona göstermiş. Ya bunu yanlışlıkla nasıl yapabilirsin? Şimdi daha komik kısmını söylüyorum ki ben bu yalana inandım. Sonuç olarak er geç zaten o kızla da arkadaşlarım bir şekilde bitti. Çocukla aramızda hiçbir şey yaşanmadı. Bu arada